Arkadaşlar takla atma videomuza başlıyoruz.
Oraya koyma, dansa dansa dansa.
Güzel.
Dansa dansa dansa. Merhaba arkadaşlar, dans ediyoruz bugün.
Güzel.
Ben bir saçımı düzelteyim, maymuna benziyorum ya. Saçımı düzelteyim, bakın ne kadar yakışıklıyım.
Arkadaşlar bilmediğiniz bir şey varsa Herobrine'de bir tane babası var.
Artık karizmayım.
Bakın bu adam. Bu adam Herobrine'in babası. Burada da burada da oğlusu var.
Evet, get out. Okey mamma mia. Arkadaşlar biz hiçbir şey yapıyoruz ama Türkiye'de doğduk. Nükleer bomba. Ama niye oraya kendini mi çek?
Arkadaşlar tak.
Arkadaşlar burada da birisi var. Bu kim? Ve arkadaşlar size öpücük atacağım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz. Atla sevmeyen var. İşte bu bardağı attı. Böyle dans etti bardakta. Dans yaptı, sonra da yerde düzdük. İşte böyle. Anladınız mı? Çok saçma bir şey. Galiba imkansız bir dans.
Arkadaşlar kardeşimin beni kırdı.
Arkadaşlar inşallah kapatmam. Neyse. Hadi devam, devam, devam. Arkadaşlar ilk bebekten başlayalım.
Oh.
Odama doğru gidelim bakın. Hemen çekil.
Vay.
Bebek taklasından başlıyoruz. Çekil.
Sen de uçun. Aa ben de takla atmaya hazır.
Bebek taklası. Bu da
Lütfen. Mehmet niye orada orada geziyorsun?
ya üç yaşındaki bir tane Mehmet çekil. Bu da üç yaşlar için bir tane.
Hızlı hızlı. Ya. Oh.
Bu da benim gibi. Ona göre bir tane takla altı yaptı. Çık neyse. Hadi uçan takla uzaya çıksın. Çocuk. Oradan uçan takla.
Merhaba.
Like atın ha, like atın, like atın, like atın. Ben gerçeğim. Tüm adamlar neredeyse fake. Fake. Sadece Musab Bey, Mehmet Emir ve bana inandı. Biz yemin ederim.
Mustafa'ya inanmayın mı?
Yok Musab'a da inanın. Bu da Mehmet Emir az önce.
Mustafa, Mustafa'ya inanmasınlar mı?
Yok. Niye? Ayrıca o zaten video çekmiyor ki. Arkadaşlar bu da da öbür takla.
Allah Allah aşkına.
Yan taklası Mehmet çekil bu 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 bana. Hop. Böyle yaptık. Bazı gıdıklar var. Baba taklasına geldik.
Mehmet dur.
Sıra maymun uy.
Sıra kral taklasında.
Dam dam dam.
Mehmet kral taklasındayız. Çekil.
Hadi kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk.
İş gücünü yerim.
Yapma yapma.
Tamam. Kral taklası dönen takla. Evet gözlüğümü çıkarttım. Bir, iki, üç. Dur. Hatta bu sefer de ters düz. Tamam bir, iki, üç. Daha düz şimdi bu da. Ne oldu?
Abi geç sen yapsam bize hızlı hızlı.
Tamam yaptım. Ters.
Arkadaşlar sen küçük velet.
Arkadaşlar durun kaç dakika olmuş diye bakacağım.
Velet.
dört dakika.
Hoppa.
Hoppa.
Bak bak bak.
Mehmet dört dakika olmuş.
Hoppa.
Bakın. Baba kral taklası.
Baba kral bekle atla hemen var. Baba kral taklası.
Tamam.
Ama yerin altında.
Bir. Oh.
Atlas hemen dedi ya.
Hatta
Orada çekil çekil. Hoppa.
bunun da havalısı var. Şöyle Spiderman yapacağım.
Bekle yapmamız lazım şimdi.
Arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Şunu bir getir. Şimdi Mehmet Emir şunu alıp çekilsene. Kral taklasına geçeceğim.
Suçum.
Mehmet kafanı çek.
Yap yap hızlı yap.
Aa!
Takla mı attın şimdi?
Ya Spiderman'lik yaptım. Arkadaşlar bu iyi olmadı bu.
Ve Kardeşim. Amca artık Atlas Emre Ahmet Ahmet Emre.
Atla sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar acaba kaç beş dakikaymış.
Kapıyı basacağım.
beş saniye olmuş. Sonra savaş videosundayız. Yani ne için anne? Durun arkadaşlar. Ne için bro? Global. Global. Bak globalin yok. Bak. Globalin yok. Yalan. Yalan.